Bir tek köftesi zor bu getirdiği yemeklerde.
Aa.
Neyi? Hazır böreğin içine teberi koymakta şey sarmakta ne var?
O zor değil, doğru. İçini kavuruyor, açıp
Yani onda ne var?
Kabağı yoğurtluyor yani.
Karıtırımı neyse onda ne var?
Yani yoğurma yok onda.
Hem de
Bir iç hazırlayıp
yoğurma yok.
Midem diyeceğiz, yoğurda kat.
sarıp koyuyor.
O ne?
Çorba?
Çorba.
Çorba da zor değil.
Benim çorbamı et, köfte yuvarlandı.
Çorbayı
Buna şehriye koymuş getirmiş içine.
benim çorbam pırasası
Benim bak
Yok.
doğrandı,
Yani
ama işte onun
havucu şey
yemekler cidden basit yani görünüşte.
aşamaları çok.
yaptı yani.
Onun ne kadar aşama, benim çorbam o da yoğurtlu çorba, benimki de yoğurtlu çorba ama benimkinin aşaması çok.
Sadece bir köfte.
Netice itibariyle yapmak önemli değil mi?
Evet. Yani kesilme yok en azından.
Şimdi basit, zor tamam. Bir kimi yemek daha meşakkatlidir ama sonuçta şimdi yapmış ama el açması börek yaptılar beğenmedi.
He.
El açması baklava yapıldı beğenmedi.
Evet.
Dün çarşaf böreği yapıldı
Aynen öyle.
Kurban olayım, dünya
beğenmedi.
Senin dediğin doğru.
yapsa bu insana beğenmez.
Az yapıp büyük yapılması gerekiyor.
Yoğurtlu çorba yaptı kesildi. Şimdi burada kesilmemiş çorba. Şimdi bizi aynı kefeye mi koyalım ikisini de? Biri daha zordu diye onu yüksekte tutacağız da bu olmuş çorbayı basit diye alçakta mı tutacağız?
Yok. Yok.
saniye duymuyor
İşte
Ona bir
sizi.
aynen.
Ben lezzete bakıyorum yani. Yoğurtlu çorbanın kesilmemesi lazım.
Kesilmemesi gerekiyor. En önemli şey.
Terbiyeli çorbanın, yumurtanın.
ağzını kapatma kızım dedim, işte onu bir an kapatmış. Ağzı kapanmasa kesilmezdi o.
Şimdi ayvalı kuzu yemeği mi geliyordu Nadime teyze? Konuş biraz ya, yapma böyle. Olmaz böyle. Böyle mi geçecek bugün?
Senin günün yani. Biz yorum yapacağız.
Ha?
Sen de ona göre kendini savunacaksın.
Mecbur savunacak.
Bugün hiç ses çıkmıyor.
Şimdi vallahi ben de konuşmazsam hiç konuşmuyor annen, ne yapacağız?
Gelinin savun.
Anne niye moralini bozuyorsun? Yetiştirdik yemeklerimizi. Allah'a şükür.
Evet bak. Güzel de yemekleri, içli köftesini de herkes beğendi, kabağı beğendik. Ay ben bir tane yedek çatal alacağım senden, sana zahmet. İç pilav var, ayvalı kuzu etimiz var. Arpacık soğanlar görüyorum.
Ayvasını, soğanını, etini birlikte yiyin ki tadını alasınız.
Doğru, bu böyle yenir. Mesela böyle meyveyle pişen etlerin beraber yenmesi lazım değil mi Özlem?
Evet.
Efendim?
Ayvasını, soğanını, etini bir arada yiyeceğiz.
Evet, ayvayla eti bir arada yiyeceksiniz ki hani lezzeti şey olsun.
Şimdi Zuhal Hanım, ellerine sağlık gelinimin ama.
Hı.
Şimdi benim tavayı beğenmedi derim Nedime Hanım.
Evet.
Hani bu iki eti kavurup da bir pirinç pilavını hamur gibi pişirip getirip de önüme. Bu ne bana söz söyledi? Aynı hamur. Bak pirinç pilavına böyle mi pirinç pilavı pişer?
Daha bakamadım, çatalım yok. Ne var?
Ha, bir bak da bir bak bakayım.
Hamur mu?
Bana göre hamur.
Bu düzgün pilav değil. Bu içinde kuş üzümü, şusu, busu bir sürü baharatı var.
Ne olursa olsun. Meyhane pilav pişirsem ben tane tane pişiririm.
Bu da değişik bir pilav.
Değişik olup da üzüm içine koyunca üzüm mü ezmiş, fıstık mı ezmiş bunu?
Bu iç pilavı, normal pirinç pilavı değil.
Ya yavrum biz de biliyoruz iç pilavını
Çatal.
Pirinç pilavı değil.
herhalde. Eti hiç, iki tane eti kavurmakla bir ayva içine koyunca bir tek bak biz hepsi ayva.
He.
Benim o kadar o gelinimin emeğine sen bu olmamış. Bu böyleden ekmeği, bunu niye ekmeğe sarıp da getirmediniz lavaşa?
Ay.
Vallahi Nedime Hanım hiç ağlayıp söyleyip üzülme.
Sen bunları bana aynısını fazlasıyla söyledin. Ben ağlamadım. Dinlemek mecburiyetindesin.
Ya kuzum, bunların hepsi söylediler.
Ama demeyeyim mi yemeğin önüme geldi demeyeyim mi Zuhal Hanım ya?
Bak hepsi burada. Benden daha çok söylediler. Benden daha çok söylediler.
Onlara zaman gelsin ki ona da söyleyeceğim tabii. Dün Leman Hanım'a söylemedim mi?
Allah, ama onlara söylemiyorsun benim kadar.
Leman Hanım'a, vallahi Leman Hanım'a daha çok
Oo.
Ay vallahi ya,
söyledim. Kadıncağız hiçbir şey demedi.
Ana çok söyledin.
ayıp ya.
Söylerim vallahi.
Gerçekten çok söyledin.
Bu hamur gibi pirinç pilavını benim önüme getiren ne hakla benim gel.
O pirinç pilavı değil, o değişik bir pilav.
Ya pirinç içindeki pirinç.
Ama değişik bir şey o.
Allah Allah, değişik bir şey. Hamur mu olması lazım bunun?
O öyle oluyor.
Sen benim omuzlu burma tatlıma hamur dedin de önümdeki pirinç pilavına ben nasıl demeyeyim?
Ya değilse ağız senin, kurban olurum değil.
He de, bu hamur.
Sen ne dersen de.
Arkadaşlar da baksınlar nasıl olduğuna.
Hacer Hanım dolmuş bir şekilde gelmiş. Kayınvalidem ona 3 verdiği için o da bilenmiş. Yani neresi basit yani?
Lütfen gelinimizin ve kayınvalidemizin de belirttiği gibi ayvasından, arpacık soğandan, etinden bir arada yiyiniz.
Yedim, ayvasından da yedim.
Sadece etinden tadıp bırakmayın.
Yok, ayvasından yedim.
Çünkü özelliği ayvalı olması bu etin.
Gene değil. Tabii.
Aromaların, lezzetlerin birbirine geçtiği, özdeşleştiği bir yemektir.
Bu incirine Erzurum'da ayva dolması da yapılır.
Onun için ayva dolması, aa güzel olur.
Evet, incirine.
Oo, çok.
Evet.
Ben meyveli etlere bayılıyorum.
Evet.
Osmanlı mutfağında da vardır biliyorsunuz erikli.
Erikli dolmalar.
Evet, çok da lezzetli olur.
İncirine annem yapardı, çok güzel oluyor.
Çok güzel. Ben çok yakıştırıyorum meyveyi ete, salatalara.
Çok şey ayvayla güzel olmuş lezzeti.
Bir yapsaydın yedik ya, kurban oldu.
Ne yapsaydım?
Can.
İncirli ayva dolması. İncirli ayva dolması yerdik. Erzurum'a has bak. Erzurum'a has yemek getir.
Bir de cağ kebabı falan.
Bir de cağ kebabını ekmeğe dürseydik.
Heh, oh.
Evet, öğret. Ben sana cak kebabı adresini ver de yollayayım.
Çok güzel. Ben niye öğretiyorsun ki? Ben cağ kebabı ne yaptım ne yedim.
Bak adresini ver yollayayım diyor.
Sen yapacaksın ben yiyeceğim.
Yiyorum da.
Ya, cağ kebabı. Sen benim Elbistan'a has yaptığım yemeğe bin tane bahane buldun bilmediğin yemeğe. Olmamış dedin. Bu böyle yapılırdı dedin. Bak tarif ettin sen bana. Ben bilmediğim yemeği sana nasıl tarif edeyim?
Etleri güzel pişmiş.
Afiyet olsun. Çareyi duymamakta buldu Nedime Hanım Hacer Hanım'ın söylediklerini.
Nadime Hanım bugün zaten hiçbir şey duymuyor. Çok sakin. Duymuyor. Ya her gün dün burada şeyi katlıyordu.
Leman Hanım, neden beni yalnız koyuyorsun? Dün sana neler ettiydim?
Dün peçeteyle gösteriyordum börek nasıl yapılır
Börek
Bana hepsi etti
diye.
Börek tarifini etsene sen
dün.
Origami sanatıyla.
bana.
Dün bana hepsi etti ama. Dün hepiniz ettiniz ya.
Ben tarif etmedim.
Ettiniz değil mi?
Ben yok, hayır.
Ama yorumlarınızı hepsi
Saniye Hanım'la bir yan
Saniye
güzel güzel dinledim
yana.
Hanım'dan Nadime Hanım yaptı.
ya. Yaptılar ama hepsi yap.
Ben dedim bir tek ne dedim sana? Şu kadarcık hamur yoğurmuş, onu bana övünüyorsun dedim. Çünkü ben üç tane üç böldüğüm ya.
O kadar mı hamur yoğurmuş? Ay gözünü seveyim, o kadar mı hamur yoğurmuş? Nasıl hamur?
Bir tane şey açtınız.
Pidenin hamuru ayrı.
Çarşaf gibi bir tane açtınız.
<laughs> Çarşaf böreğinin hamuru ayrıydı ama.
Kayınvalidemin moralini düşürdüler. Masada şu anda beni bile savunamıyor. O da zaten bana güvendiği için geldi. Aslında çok iyi savunacaktı da Hacer Hanım maalesef modunu düşürdü kayınvalidemin.
Şimdi niye ben yorumladım, tamam yorumladım da benim yorumlarımda ne vardı?
Siz niye peçeteyi açıp da gel hanıma göstermediniz böyle diye?
Ha şimdi gül böreği, bak şimdi gül böreği dedi ki çarşaf böreği dedi.
Niye yastıklarınızı inkar ediyorsunuz?
Açtı çarşıyı, yufkayı.
Ne?
Onu ne yaptı? Dörde böldü.
Ha.
Sardı sardı veya böyle sarıp sarıp koparıp koparıp çekti.
Ne kolay anlatıyorsunuz. Ne kadar
Ama
Ya
kolay değil mi öyle açması
gül anneciğim
Evet,
anlatırken çok
açmak?
bak
evet.
kolay, yaparken çok zor.
şimdi
Ya.
Nasıl kopartmış?
Zuhal Hanım.
Kopma yok ki onda.
Ya Zuhal gül böreğini çevirdin mi ya?
Kopabilir ya, o kopabilir hamuru. Ona bir şey demem.
Sen küçük küçük mü açtın yağlan onları?
Evet, küçük küçük.
O zaman çarşaf böreği niye diyorsun bana?
Bir tane bir tane. E ne diyeceğim?
Gül böreği, çarşaf böreği derken açarsın, büyük açarsın, kol böreği şeklinde yaparsın, üçgen şekilde kesersin, servisini yaparsın.
Şimdi ben bu masayı mı kullanayım? Çarşaf bir hani bir ay ben yine yükseleceğim. Allah'ım yükseleceğim yine. Ben bu masada saygısızlık yapmayacağım hiç böyle.
Ya ben de sana saygısızlık yap demiyorum.
Buyurun Zuhal Hanım.
Ben zaten saygısızlık olsun diye de konuşmuyorum.
Ama orası küçük bir yer. Küçük bir yer. Küçük bir masada nasıl bir şey açmanı beklersin? Ha böyle bir masan olur, burada büyütürsün. Tamam dediğin doğru.
Ya zaten büyütmeye gerek yok canım. Sen gül böreği deseydin.
Dediğin... Ama niye gül böreği, çarşaf böreği? Ben sunumu güzel olsun diye öyle yaptırdım onu.
Kızım bir çatal alabilir miyim?
Onu yaptıran bendim. Sunumu güzel olsun.
Bu küçük oldu.
Gideyim de kendi yemeklerimi kendim savunayım. Kayınvalidemin modunu düşürdüler maalesef. Sağ olsunlar Hacer Hanım.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün gerçekten o kadar bir kibarlaştılar ki gününüze yakın mı oynuyorsunuz? Bence Saniye Hanım bugün çok yani
Ben mi günüme yakın? Yo, ben günüme yakın oynamıyorum. Ben şimdi niye eleştireyim burada? Eleştirdiğimi zaten söylüyorum. Daha yemek eleştirmedim.
yok yemekten değil de bugün hele zaten Leman Hanım konuşmayacağım diyor. Çok sakinim diyor. Günü geçti ya. Ondan herhalde hiçbir şeye de yorum yapmıyor.
Ben hiçbir şey
Ama ben şimdi burada
Bugün
yorum yapmıyorum.
bir saygısızlık görmüyorum ki.
ya o kadar yapmıyor. Bugün çok sakinsin ve çok kibar davranıyorsun.
Estağfurullah.
Evet, dün gelinimi araştırdım.
Sevim Hanım.
Neyi araştırdınız?
Dün gelinimi...
Tamam ondan 2 gün bizim zamanımızdaki...
Onu savunabilir. Şimdi de gelini savunmak için çırpıncı yoksa yemeği...
Tamam, şimdi ona bıraktım gelinin savunmasını, biz yemekleri.
Ama yemekleri anlat bakayım, bunun yemeklerini, ha bu pilav beğendin mi?
Benim gelinimi söylemeyeceğim bugün. Buyurun masanın sahibi.
Sevim Hanım, bugün saygısızlık var mı masada?
Bakar mısın? Leman Hanım, sen bu pilavı beğendin mi?
Yok saygısızlık yok. Sen bugün çok böyle şeyli davranıyorsun da yaptığın eleştirileri de unutulmuş gibi davranıyorsun da böyle hiç
Hayır, unutmadım. Zuhal Hanım da gördü benim eleştirilerimi.
Evet, çok sakin.
Hepimiz duyduk burada eleştirileri.
Her zaman çok sakin.
ya kabul etmiyorsunuz. O yüzden dedim biraz.
Hayır, kabul etmiyorum demiyorum. Hanımefendi kalkıp da bana sesini yükseltti mi? Yükseltseydi ona da ben de yükseltirdim sesimi, konuşurdum.
Size kim yükselt
Ha dün Leman Hanım
Bence de.
Leman Hanım
yükselttiği için mi dedin?
Tabii Leman Hanım çok yükselttiği için konuştum. Gelini giyinmemiş. Üstüne başına bütün hamurlar şeyler sıçramış. Bir izin istemedi, gideyim üstümü değiştirebilir miyim diye izin istemedi.
Nedime Hanım.
Hiç ne içecek sordu ne bir şey sordu. Ne sularımızı doldurdu, biz uzattık bardağımızı. Suyumuzu istedik.
Hani ben burada hatalıysam hatalısın de.
Yemeyeceğim.
Al işte bak sesimi yükselttin işte.
Ay, suyu hepimiz istedik. Suyumuzu hepimiz istedik.
Hayır masada
İçecek bir şey alır mıydınız?
Hepimiz istedik suyumuzu.
ilk olarak ilk masaya oturdum, sular bardaklar boştu.
Su var ya.
Kızım dedim bir bardak su ver.
Ama doldurtmuyorlarmış
İçecekler sorulmadı.
İçecek alır mıydınız?
bardakları.
İçecek soruyor bu arada Özlem.
İçecek alır mıydınız?
Ben bir soda
Yavrum ben sade su içiyorum yavrum, sağ ol.
İçeceği hatırla.
Yorum doğru dürüst yapmadı. Hem kimine derse güldü, çok güldü bugün. Gülmesi benim çok dikkatimi çekti. Yani sessiz ve kibar biriydi bugün.
Ben gelinime düşüp kanalına rağmen halen savunuyorum. Ama bunlar daha hiç kibar kibar oturdu, sesini çağırdı. Ben dün gelinimi savundum. Ben gelinimi 4 gün üstüne savunacağım. Yani burada 10 gün, kaç gün durursam o güne kadar savunup bitireceğim. Hakkımı arayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.